Tüten ocağımız sönmeyecektir. Yanan ocağımız sönmeyecektir. Tüten bacamız sönmeyecektir. Ve ben diyorum ki rahat uyuyun ama uyuyakalmayın. Hür Üniversite bu kurumun vazgeçilmez şartıdır. Ben Türkiye'de 58 üniversitenin altında imzası olan birisiyim. Üniversiteyi Cumhuriyet projesi olarak almışımdır. Bu ülkenin ileri uygarlık seviyesine ulaşmasında üniversiteye çok özel bir önem atfettiğimi ifade etmeliyim. Benim ismimin kullanıldığı her yerde, ki çok yerde kullanılmasına müsaade etmedim, kullanıldığı her yerde ben mükemmeliyeti ararım. Yani excellence dedikleri ya perfectionism dedikleri. Benim ismim bir yerde geçiyorsa en iyi olmalıdır. Çünkü en iyinin kavgasını yapıp gelen kimseyim. Eğer en iyi olmayacaksa